Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldin.
Hoş bulduk teyzem. Bilinç açık mı?
Bilinç açık başkanım da e, konuşamadığından dolayı tepki veremiyor.
Ne zamandan beri şey yatalak?
İki buçuk sene falan oldu aşağı yukarı.
Allah sağlık versin. Allah hayırlı ömürler versin inşallah.
Amin, amin, amin.
Ee, bu kişisel bakım sizin yaşında uygun mu bu şey geliş gidiş?
Allah razı olsun. Çok güzel bir şey yani bu iyi.
Evet. Allah şifalıklar versin.
Amin, amin. Amin.
Allah sizlere sağlıklı hayırlı ömürler versin.
Amin.
Siz oğlusunuz.
Cümlemize inşallah. Annem olur.
Teyzem öyle mi? Siz de hanım mı?
Eşim olur, evet.
Sizin çoluk çocuk?
İki tane ellerinizden öper.
Allah bağışlasın. İyi günlere büyüsünler inşallah. Allah şifalıklar versin. Var mı yapabileceğimiz bir şey sizler için?
Amin. Canınızın sağlığı başkanım. Allah razı olsun, bu sistemde memnunum.
Tamam.
İşiniz gücünüz rast gelsin.
Amin. Sen de ağzına sağlık. Şimdi rast gelsin.
Amin.
Teyzem Allah'a ısmarladık. Var mı size yapabileceğimiz bir şey? Allah'a ısmarladık. Hayırlı günler diyoruz. Allah kolaylıklar versin.
Allah onların bunu yaptıranlara, yapanların Allah uzun uzun ömür versin Allah. Sinan Belediyesi'nden çok çok şükür, çok çok memnunum. Allah razı olsun onlardan. Kızım yapıyordu. Şimdi kızım da yapamıyor. Size bunların yaptıklarından Allah razı olsun. Çok memnunum. Yatağımda yıkıyorlar. Allah razı olsun. Bu yapan yapanların hepsinden.
Oğlundan görmüyor biz böyle hizmeti. Oğlundan, kızından görmediğimiz hizmet devletten görüyorum ben. Şimdi Allah için söyleyeyim. Ha, benim gücüm yetip de yıkayamıyordum. Allah işleri rast gelsin. Kocasinan Belediye'ye çok çok teşekkür ederim. Kurban olduğum Allah tuttuğunu altın etsin. İnan ki çok çok memnunum. Ben çok ağırdı. Belimde fıtığım var, kaldıramıyordum. Kimse yardımcım yoktu. Başvurduk, Allah işleri rast gelsin. Geldiler, güzelce yıkıyorlar yatağında. Bada şey diyorlar, kremliyorlar güzelce mis gibi bırakıp gidiyorlar. Allah işi gücü rast gelsin Kocasinan Belediyesi'nden de, oradaki hizmet edenlerden de çok sağ olun, çok memnunum. Zorlukları götüremiyordum. Elimden kaydıracağım diye düşecek diye korkuyordum. Bu beni sıkı sıkı tutuyordu. Ben suya mı ulaşayım, babamı mı yıkayayım? Yıkayamıyordum. Ya bazen siliyordum, bazen yıkıyordum. Oğlum gelirse, hafta sonları gelirse oğlumla yıkıyordum. Daha da olursa gelinimle yıkıyordum. Şimdi belediyeden geliyorlar güzelce, Kocasinan Belediye'den. Güzelce yatağında yıkıyorlar, temizliyorlar, kremliyorlar. İşleri rast gelsin bırakıp gidiyorlar.
Allah işinizi rast getirsin, kurban olduğum.
Kendim yıkıyordum kayınvalidemi ama zorlanıyordum. Özellikle hastam daha çok zorlanıyordu. Fiziksel şartlarımız da e, iyi olmadığı için ev bakımından. E, ve sonrasında da çok memnunum. E, Allah onlardan razı olsun. Belediye Başkanımız Ahmet Bey'den, belediyemizden e, bize bu hizmeti sun, sunduğu için teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir hizmet ve bir şey daha eklemek istiyorum. Almanya'dan gelen komşularım dahi e, yurt dışında böyle bir hizmet olmadığını söylediler. Belediyemize tekrar teşekkür ediyorum. Ahmet Bey'e tekrar tekrar, tekrar teşekkür ediyorum.
Razı olsun. Hiç elim tutmuyor ki, elimi kaldırıp da başıma kaşıyamıyorum. Parmaklarım, elim, kolum hep şiş. Dudaklarım da şiş. Yıkayandan da Allah razı olsun. Kendimden de, sizlerden de, belediyemden de Allah razı olsun. Allah razı olsun diyorum. Ondan başlıyor, altıma bir şey seriyorlar. Yattığım yerde yıkıyorlar. Ahmet Çolakbayrakdar.
Ne diyorsun onun için?
Allah gönlünün muradını versin. Allah bana yardım etsin.
Allah şifalıklar versin. Ee, zor bir durum, ağır bir durum. Çünkü tamamen yatağa bağımlı. Yani e, kişisel gereksinimlerini kendi başına yapamayan kişiler. Yaşlı da olabilir, genç de olabilir. Ve bununla ilgili de e, takdir edersiniz ki bu iş biraz sağlık tarafını da ciddi manada ilgilendiren bir iş. Yani birebir belediyenin e, şeysi değil. Yapabileceği bir iş değil. Ama biz bu işi Sağlık Müdürlüğü ile birlikte yapacağız. Bu işlemler yapılırken evde e, hasta bakımı yapılırken Sağlık Müdürlüğü'nden de konuyla ilgili uzman bir refakatçi olacak. Bu noktada Allah herkese sağlık versin, sıhhat versin. Yani kimseye e, El ayağa koymasın diye eskiden dua ederler ya, hakikaten el ayağa koymasın denilecek bir durum. Sosyal belediyecilik adına güzel işler ortaya koyduğumuzu düşünüyoruz. Yaptığımız işlerle ilgili hakikaten gittiğimiz zaman baktığınızda herkesin karşılaşmadığı, görmediği şeyler olabilir. Ailesinde, çevresinde Allah da vermesin. Ee, ve bu, bu tip sıkıntılı şeyler olmayabilir ama toplumun içerisinde maalesef ki farklı sosyal katmanlar içerisinde değişik durumlar var. Sadece maddi destek değil, manevi destek de maddi destekten çok daha elzem olduğu durumlar çıkıyor. Çok daha önemli olduğu durumlar çıkıyor. Bundan dolayı da biz e, Dost Marketi, e, Dost Mağazayı, Dost Eli projesi kapsamı içerisinde bir de orada Dost Kapısı olarak bundan sonrasında daha fazlaca manevi noktada insanlara psikolojik destekler olabilir, farklı destekler olabilir ama bu işin ehli insanlarla, gerek Sağlık Müdürlüğü'yle, e, gerek Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğü'yle ilgili birimlerde veyahut da bu işin ehli profesyonellerle birlikte bu hizmetleri de daha fazlaca hayata geçireceğiz.